Neredeyim ben?
Beni en sona al baba.
Dur, dur bir dakika dur.
Çek çek.
Baba nasılsın?
Benden çekme, benden çekme. Bırak benden.
Efsanesi. Ben burada konuşamıyorum.
Mikrofonu açık mısın ya?
Çok kalabalık ya. Sesimi yükseltemiyorum.
Hazırım ben. Yerlerinize gireceğim.
Şöyle alalım. İbrahim Bey. Şöyle alalım. Evet.
Siz de gelin öyle.
Ne tarafta Recep?
Cumali Bey, orayı tutun, kimse geçmesin.
İyi misin? Detayınızı alın.
Kapatın.
Merhaba.
Görüntü alıyorlar. Arkadaşlar merhaba.
Geç abi sen git.
Buyurun İbrahim Bey.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor araba?
Güzel gitmeye çalışıyoruz. <laughs> Merhabalar İbrahim Bey. İyi akşamlar.
İndir biraz aşağı indir.
İyi akşamlar.
Harbiye Açık Hava konserindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Tam bir sene sonra.
Evet.
Bir sene önce çıkmıştım. Kalp kapağımı değiştirdiler. Bu sefer neyi değiştirecekler bilmiyorum.
Efendim repertuarınızı nasıl hazırladınız? Sahnede bizi neler bekler?
Her türlü her şey var. Sürprizler de var.
Berdan Bey ve Şafak Bey'den düet gelir mi? Üçünüz birlikte aynı sahnede.
Şafak'tan gelen. Berdan Bey don giymişim diyor. Şort giymiş ya don giymiş.
Efendim geçtiğimiz günlerde de torununuz rahatsızlandı. Bir torununuz rahatsızlanırken diğeri de doğum günü kutladı.
Ne oldu anlamadım.
Doğum günü torununuz rahatsızlandı Emir Bey. İdo Bey'in oğlu.
Bir rahatsızlık var onda ama inşallah geçer. Allah'ın işi. Allah'ın işine karışmam. Olur der olur, olmaz der olmaz.
Diğer torununuz da doğum günüydü. Sevgi dolu mesajlar yayınladınız.
Efendim, Melek kızımın çocukları.
Evet.
Evet.
Mal varlığınızı da torunlarınıza bırakacağınızı söylediniz. Torunlara tapu dede diyor.
Ya, torunlar mı? Bırak torunlar ya.
Dede tapu diyor.
Abi genç kızları kaçırıyoruz. Kaçıyorlar yani torun morun deyince.
Evet.
Başka şeyden bahsedin.
Başka. Turneleriniz devam ediyor. Yurt dışında. Dün de ben evet.
Turneler devam ediyor evet.
Evet.
Allah'a şükür.
Ayağınızın tozuyla da Harbiye'ye geldiniz.
İki tane şarkı oraya çıksın.
Evet.
Bomba olacak.
Yeni şarkı da geliyor.
Baboş var bir tane.
Evet.
Bir de Barış için yaptığım bir şarkı var. Megri Megri. O çarşamba günü çıkıyor. Yani bugünlerde biliyorsun barışa ihtiyacımız var.
İbrahim Bey, tarzınızı da sormak istiyorum bugün gömleğiniz.
Ne?
Gömleğinizi de sormak istiyoruz.
Gömleğinizi sormak istiyoruz.
Vallahi İtalya'ya gittik. Oradan 5 dakikaymış İsviçre. Oraya geçtik. Meğer bunun şeyi İtalya'daymış.
Her
Geçtiğimiz günlerde efendim, yönetmen koltuğuna tekrar oturdunuz.
Evet.
Aynur Hanım'ın sayesinde kırmadığınız için manevi kızınızı.
Kıramadım. Benim evladım gibi o.
Evet. Peki
Yeter biraz da gençler gelsin ya.
başka bir klipte, başka bir sanatçıyla tekrar yönetmen koltuğuna oturur musunuz?
İnşallah. İnşallah.
Setleri özlemiş miydiniz efendim peki? Setleri özlediniz mi? Daha önce dizilerde vesaire yönetmenlik yapardınız. Set ortamını özlediniz mi?
Ne diyor?
Set ortamını özlediniz mi? Onu soralım.
Ne ortamı?
Set ortamını özlediniz mi diye soruyor arkadaşım.
Set ortamını özledim tabii.
Evet, yönetmenlik koltuğunuzu özlediniz mi diye soruyor.
Koltuğa oturmadan ben icat ederim. Meğer Aynur çekmeyecekmiş o sahnede. Ben oturdum sofraya ki bir şey anlatınca Aynur ikna oldu. Tabii şimdiki yönetmenler de bizim şeyimiz bir değil. Ben kafamda başka şeyler gözetledim. Ben o anda yazdım, çektik.
Peki efendim.
Bir kıyafeti daha vardı, keşke onu da giydirseydik. O yok.
Tamam. Çok teşekkür ederiz İbrahim Bey. İyi sahneler. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Basınla bir fotoğraf alalım. Hadi geçin, sizi de çekeyim hemen.
Tabii.
Ben saygı duyuyorum.
Bir saniye. Detayını alsınlar. Tamam mıyız?
Tamam. Hadi çok yormayalım İbrahim.
Tamamdır. Tamam.
Emre.